Hareket ettikçe rüzgardan.
Bu ne abi ya, trafik?
Evet, şu an gereksiz bir trafik var, evet, doğru.
Yani bence de. Gerçi on beş otuz beş olmuş. Bir de şu Mehmet Aydın'ı arayayım.
Efendim hocam.
Federer hazır mısın maça abi?
Hazırlanıyorum.
İyi tamam.
Fiziksel, mental. Neredesin sen?
Ben neredeyim? Tam İnönü Stadı'nın oradayım. Kaç kişisiniz siz Memo?
Hako gelecek, Dinç gelecek herhalde.
Ha, Dinç oynamaz ya.
Ben ya üç kişi. Oynar ya, geçen sefer oynamıştı.
Oynayacak mıymış? Ha oynamış.
Geçen sefer oynadı.
Ey tamam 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 o zaman ben de yetişirsem geleceğim hemen.
Ha.
Hadi görüşürüz abi.
Tamam, tamam hocam.
Hadi bay bay.
Görüşürüz. Hadi, hadi, hadi.
Emeklilik de zor iş görüyorsun yani. Tenis oynayacaksın, yürüyüş yapacaksın. <laughs>
Moralimiz çok iyi. Başlıyoruz maça. Herhalde bilmiyorum ama. Valla şampiyonlukla ilk defa karşılaşıyorum. Bir sporcu için en büyük tatmin, en büyük mutluluk şampiyonluk. Takım olarak şampiyon olmak çok güzel bir şey. Duygular vardır böyle tek başına yaşayamazsınız. Yani paylaşmak ihtiyacı var.
Metin Tekin sahanın yıldızıydı.
Ve ikinci gol Metin'den geliyor. İlk
Sonra Metin, onun yaptığı hareket sert.
Oyun çok yumuşak gidiyordu. Ben sertleştirdim diye herhalde yani. Çok güzel oyundu, ben bu.
Yeni Clearman üçü bir arada. Kepekten arınmış saçlar, temiz bir yüz ve ferah bir vücut için güçlü bakım.
on beş kırk dört bizim tenis kaçtı abi. Metin Tekin bin dokuz yüz altmış dört Kocaeli İzmit doğumludur. Benim babam da futbola çok meraklı. Avukattı kendisi. Spora çok düşkündü, futbola çok düşkündü. Çok iyi bir baba oğul ilişkimiz vardı. Bunu sağlayan ben değildim, babamdı. O döneme göre bin dokuz yüz altmışları bahsediyoruz. Çok demokrat bir babaydı. O sporcu bir kişiliğim olsun istiyordu. Çıkış noktası oydu. Eğitim olmadan olmaz. İkisini beraber. Bu yüzden elli gol eksik attım bence <laughs> hayatıma baktığım zaman. Ben on bir yaşındaydım, yetmiş beşte galiba bir seçme yapıldı. O seçmelerden otuz kişilik çocuklar toplandı işte. Katılan iki yüz üç yüz kişiydi. Oradan otuz kişilik seçmeler yapıldı. Ben de o seçmeleri kazanan ve ilk defa futbol hayatıma resmi olarak başladığım şey Kocaeli'ndeki o futbol kampıdır.
Antrenörümüz Serpil Hamdi Tüzündü. Serpil Hoca şöyle demişti. Benim deneyimlerden öğrendiğim bir şey vardı o zamana kadar Metin demişti. İyi ayakkabılı, güzel ayakkabılı, temiz şort çocuk kötü futbolcudur. Ben de oradaki arkadaşlar, bir avukatın oğluydum, daha imkanlı bir ailenin oğluydum. Futbolun çünkü çıkardığı yer potansiyel kesim sosyolojik olarak, ekonomik olarak daha alt kesimdir. Çünkü hakikaten büyük fedakarlıkların gerektiği, büyük çabaların gerektiği yerdir. Benim o görüşüm o zaman ilk futbolcu sen oldun <laughs> demiştim. Sen gayet tertemiz şortlu, pırıl pırıl ayakkabıyla geldin. Bundan olmaz diye baktım ama sahaya çıkınca çok iyi bir futbolcuyla karşılaştım diye anlatır ve bu deneyimlerim sen benim bozdun diye. O kampın bitiminde beni Serpil Hoca Beşiktaş'a istedi. Kabataş'ta lisemi okuyacaktım. Beşiktaş'ta futbol genç takımında oynayacaktım. Ailemden kopma hasretini göze alamayıp ben Kocaelispor'da devam ettim. İşte Kocaelispor'da oynuyoruz. Genç milli takım o zaman tek bir genç milli takım var. Şimdi çok var. U on yedi, U on sekiz, o zaman tek bir genç milli takım vardı. İşte bizim kuşağımız da o zamanlar Tanju Çolaklar, Erdi Demirler, birçok o kuşaktan futbolcular A takımlarda da oynadılar. Genç milli takımda olunca tabii biraz transfer piyasasına da giriyorsunuz. Yugoslavya'daki Finlandiya'ya gittik. Avrupa Şampiyonası'na. İşte oradan dönüşte havaalanından Atıf Keçeci geldi, Beşiktaş yöneticisi. Beni aldı. Kimsiniz <laughs> dedim, şu an Beşiktaş'ta Atıf dedi. Atıf Keçeci dedi. Seni Beşiktaş başkanının yanına götürüyorum dedi. Tamam dedim. İşte o zamanlar kaçırmalar falan var ya. Aldılar beni havaalanından. Mecidiyeköy'de Sayın Mehmet Üstünkaya'nın. Bakın Süleyman Seba'dan hep bahsederiz tabii. Tarih onunla doludur muhakkak ama Mehmet Üstünkaya da çok önemli bir Beşiktaş başkanıdır. Bunu lütfen bir hatırlatma gereği olarak söylüyorum. Beni transfer eden odur. Yazıhaneye girdim. Hiç unutmuyorum. Dor Demiriç oturuyor. Ben de on sekiz yaşında sarışın, sarışınlar biraz daha genç gösterir. O da gayet doğal olarak başkan. Ya dedi, hoca dedi bu çocuk ya dedi falan. <laughs> Bu çocuk daha daha dedi falan. Dor Demiriç de o yarım Yugoslavya Türkçe. Çocuk çocuk ama iyi futbol çocuk başkan falan dedi. Mehmet Başkanım sordu işte Beşiktaş'ta oynamak ister misin? Tabii oynamak isterim başkanım dedim. Tam o zaman seksen iki Beşiktaş'ın Eskişehir şampiyonluğunun yılı. İşte bizim önemli maçlarımız var ama senle Fener başında anlaşacağız. Sen, senle olmak istiyoruz. Böyle bir diyalog geçti. Ben orada artık daha sonra Beşiktaş'a transfer dönemi başladı diyeyim. Ama ben sadece şey yaptık. Babamla görüştüler. Babam da söz verdi. O zaman Galatasaray devreye girdi. Ben de çocuk da Galatasaraylıydım. Babam da bir çok koyu bir Galatasaray taraftarıydı. Sonra koşarak geldim büyük bir heyecanla. Bunu zaman zaman anlatırım. Yıllar sonra anlatabildim ama. <laughs> Hemen anlatamadım bunları. Koşarak geldim. Ya baba dedim Galatasaray istiyor beni. Yani Beşiktaş Galatasaray. Mümkün değil oğlum. Ya dedim on sekiz sene sen beni Galatasaraylı. Mümkün değil oğlum, söz verdik dedi. Ben o zaman söz vermenin değerini, yani bir, bir babanın oğluna bir öğretisi olarak düşünebilirsiniz. Söz vermenin değerini hakikaten o zaman sonuna kadar hissettim. Dönemem sözlerinde, dönemeyiz, sen de dönmeyeceksin dedi bana. Ben de tamam baba dedim ve Beşiktaş transfer oldum. İzmit'te top oynayan hayali, belki bir gün üç büyüklere gidebilir miyiz? O zaman hayalin en büyük noktası. Avrupa çok zordu o zamanlar, öyle şey yok. Acaba üç büyüklere gidebilir miyim hayalinde bir çocuktum ben.
Beşiktaş gelince çok büyük bir e, coşkuyla kutlandı böyle bir transfer teklifi tabii ki ailemizde. Formayı giydiğin zaman bitiyor. Beşiktaş formasını giydiğin zaman ne bende kaldı ne babamda kaldı Galatasaray'da, onu söyleyebilirim. Futbolcu olmaya doğru gidiyordum. Üniversite imtihanları oldu. Benim bütün arkadaşlarım üniversiteyi kazandı. Ben kazanamadım on yedi yaşında. Üçüncü sene artık ben de kazanmalıyım üniversiteyi dedim. Baktım geride kalıyorum arkadaşlarımdan. Üniversiteyi ben de o sene, üçüncü sene girdiğimde üniversiteyi kazandım. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Maliye bölümünü kazandım. Üniversite hayatında yaşamak üzere ben Metin olarak İstanbul'a geldim. İstanbul'u görmekle İstanbul'da yaşamak çok farklı bir şey. İstanbul'u görürsünüz ama İstanbul'da yaşamanız çok farklı. Anadolu'dan gelen gençler İstanbul'da hakikaten çok zor adapte oldular. Gayet de doğaldır bu ya. Bu kadar büyük bir şehre, bu kadar e, kozmopolit bir şehre. Ben gelirken de üç tane çocukluk arkadaşım da geldi. Kendinizi anlatma yaşıdır on sekiz yaş. Ben de buradayım deme yaşıdır. Ama Beşiktaş formasını giydiğiniz zaman siz artık buradasınızdır. O çok büyük bir avantajdır. Yani karşınızı topluma ve arkadaşlarınıza öncelikle daha sonra topluma ifade edişinizde Beşiktaş formasının üzerinizde olmak işin yüzde doksan dokuzu olmuştur yani.
Ayağınıza sağlık. Metin abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim abi. Siz nasılsınız? Evet.
İyiyiz, iyi, sağ olun.
Ne vereyim abi?
Ha ben şu üçüncü sınıf severim ya.
Şundan. Tamam abi.
Ondan severim ya. Tatlı biber var mı?
Var abi. Şöyle tatlı attım abi.
Evet. Biraz da fasulye, çok az abi.
Ben dördüncü nesil oldum abi bu dükkanda.
Öyle mi? O maşallah.
doksan yılı geçti burası.
Kaçlısınız? Bizden gençsiniz siz. Benden bir nesil.
Yaş olarak siz büyüksünüz benden abi.
Tabii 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 onu diyorum ya.
Ha şey ben yetmiş üçlüyüm. O, o, evet.
yetmiş tam işte bir on yıl var aramızda.
otuz beş yıldır ben buradayım ama.
Oo. Biz de biraz ilerideydik şeyde, Fulya'da. <laughs> Yok yok.
Abi bilmez miyim sizi abi, biz az peşinizden fulyaya gelmedik abi sizler için.
Yok, yok, sağ olun ya.
<laughs>
Geçiyor yıllar vallahi.
Hem de nasıl abi, ama sizin maşallahınız var abi.
Ha, teşekkür ederim, çok sağ olun. Bıyık bu. Bıyık bu. Çok çocukçu gösteriyordum ya, kahveye almazlardı o zaman. Beni kahveye zabıta basardı, ilk beni çıkarırlardı kahveden. Çok genç gösteririm. O bıyık biraz büyüme telaşındandır. Büyük göstermek telaşındandır. Hiç stilden değil yani. <laughs> Ya Sarı Fırtına, Süleyman Korkmaz gazeteci Süleyman Korkmaz vardı, Süleyman abi. Günaydın diye gazete vardı. Günaydın da o zaman şeydi. O Sarı Fırtına geliyor diye bir başlık atmıştı. Bazen kalır bu ıı, lakaplar, bazen kalmaz. Bana oturdu. Daha sarışındım. Yaz, yaz transferde yazın olur ya, yazın benim sararırdı saçlarım. Sarı Fırtına oradan gelmiştir. Ama onu yıkan da iki üç sene önce Nişantaşı'nda Cities Alışveriş Merkezi'nde bir hanımefendi, iki hanımefendi oldu. Asansöre girdim iki yıl önce. Böyle tam Nişantaşı bayanları da şık, gayet şık. O şey bayanlar bir altmış beş yetmiş civarında. Bir içeri girdim, bir tanesi tanıdı. Aa Sarı Fırtına dedi. <laughs> Öteki dedi ki hanımefendi, ne sarısı bildiğim bembeyaz olmuş bu dedim ya. <laughs> Öyle sarı fırtınanın bittiğini o zaman anladım ben. Nişantaşı'nda bana bunu anlattılar ya. İki tane hanımefendi anlattı bunu. Ama o zamanlar işte o sarı saçları ve futbol özelliğinde benim süratli olmaktı. Yani çok teknik, çok şey değildi ama süratli bir oyuncuydum. İkisinin birleşimi sarı fırtına öyle kaldı. Mesela ben sigara içiyordum o zaman. Babam da sigara karşıtı o zaman böyle şeyler. İşte biz de o zaman ergen baba problemler yaşayabiliyorduk. Hatta o şey vardı bana babamın. Metin konuşamıyoruz seninle. İşte ben on dokuzundayım. Bir üç sayfalık mektubu vardı sigara. <laughs> Sigaranın zararları. İşte o çok sevdiğim, beğendiğim saçların olan zararları <laughs> gibi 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 böyle. Üç sayfalık mektup vardı. Arkadaşlar sigara içip o mektubu okuduk. Babamın mektubunu okumuştuk. Onu hatırlıyorum, hatırlıyorum. Ya böyle bir motto, her şey şahane. Öyle bir şeyim yoktu. Tabii ki farklı bizim de önceliklerimiz oldu. Artık tanınıyordunuz, şöhretli olmuştunuz, Beşiktaşlı futbolcuydunuz. Onun özel hayatınıza yansımaları tabii ki oldu. Ya bir gün çıktık, Mehmet Aydın vardır arkadaşım, Hakan Kalkan denen o da. Yolda yürüyoruz işte, işte bazen birileri tanıyor ya. Dedi ki bir tanesi de, bir gün de kızlar tanısın dedi. <laughs> Ya dedi, tam yürüyoruz. Ya ne bileyim ben falan dedim ben. on dokuz yaşında falanım, Beşiktaş'ta altı ayım geçmiş falan. Sonra telefon eve bağlatacağız. Numarayı hiç unutmam, aklımdadır hala o numara. Bağlatacağız. Üç, üç tane öğrenci yaşıyoruz. Ve telefonu bağlattık. Bir gün geçti, iki gün geçti, üç gün, bir hafta geçti. Telefon çalmıyor. Bir gün telefon bir çaldı. Ondan sonra on saniye arayla sayıyorduk. bir, iki, üç, dört, beş diye sayıp onda çalıyordu. Bir ay fişi çekiyorduk, otuza kadar sayıyorduk bu sefer. Telefon yine çalıyordu. Yani o tanınırlık farklı bir şey tabii. Yavaş yavaş televizyon denen o olgu sizi sokakta her an tanınabilir hale getirdi. Ha, bu harika bir şey midir? Çok, çok zor bir şeydir bazen. Hayattaki her şey gibidir. Getirisi götürüsü vardır.
İlk poster Sarı Fırtına Metin. Perşembeye Fotospor'la bedava.
Evet, siz artık tanınan, eğer hoşunuza gidiyorsa şöhretli birisinizdir. Rahatlık, özgürlük elinizden alınmıştır. Ama size çok büyük değerler katarken e bedellerini de ödemek zorundasınız her şey gibi. Ben Beşiktaş'ta futbol oynamaktan futbol çok mutluydum. Ama inanın bedeller ödediniz. Öyle değil. Hiçbir şeyin hayatta getirisi götürüsü, sadece getirisi yok. İnanın birçok şey, fedakarlıklar da yapmak zorundaydınız. Şimdi dediğim gibi futbol o zamanlar entelektüel kesim biraz da böyle hakkı verilmeyen ve biraz küçümseyerek bakılan bir şeydi. Hatta Woody Allen'ın o zaman daha böyle entelektüel gözüken Woody Allen'ın bir röportajını ben etkilenmiştim. Diyordu ki ya beni bir yere seyahate gittiğimde e, sanat müzelerinin resim sergilerini geziyor. Benim sevdiğim hafta sonu en çok bira içip maç, futbol maçı seyretmektir benim hayatta en çok sevdiğim. Derken işte Tanıl Boralar entelektüel kesim futbolla ilgilenmeye başladı. Derken herkes futbol içinde bir yer edinmeye başladı. Futbol bambaşka bir yere geldi. Sadece bakın mali büyüklük olarak değil, manevi değer, işte olgu olarak da çok farklı yere geldi bugün. Ben de o zaman sorguluyordum kendimi. Tamam futbolcuyum da Acaba eğitim, eğitim bilmem ne işte arkadaşlarımız müzik dinliyor, Alan Parsons'lar, Pink Floyd'lar, biraz öyle yaparım ben. Pink Floyd derken elli golümü yediniz benim diyordum. İşte Orhan Pamuk, kitaplar okuyoruz o zaman şey, üniversite şeyi. Yani çok hiçbir zaman ben entelektüel olmadım da orada olmaya çalışma çabam. Futbola biraz zaman zaman küçümser bakmam. Küçümser dediğim de çok ya tutkuyla bağlıyım. Esasında öyle gözükmemeye çalışmam. Benim elli, elli golümü yemiştir, onu söyleyebilirim. O yüzden şimdi söylüyorum işte arkadaşlarım Mehmetlere falan. Benim elli golümü yediniz ya diyorum. Pink Floyd'ler, Alan Parsons'larla seni bugün hazırladık diyor. O da bugün için hazırladık <laughs> diyor. Şimdi bugün hayatta bir şeyler çıkarımlar sonucu ne kadar doğru bilmiyorum. Kendi penceremizden bazı bu yaşta ancak çıkarımlar yapıyorum. Ben bir köfte alayım. Bir porsiyon köfte. Bir de piyaz ya. Piyaz. Piyaz. Soğanlı değil mi? Soğansız sirkeli.
Metin Tekin şu an oynuyor olsa yine çok fark ederdi değil mi? Kafayla ol, olsaydınız.
Ya tabii tabii tabii. O, bu kafayla orada şimdi olsam çok farklı olurdu yani. Ama böyle hayat öyle bir şey sunmuyor ki insana. Öyle bir şey değil hayat yani.
Hocam dediğim gibi yaşarken fark etmiyorsunuz.
İşin esprisi orada zaten. Dur bir dakika ben öğrendim hayat diyorsun. Gidiyor ki hadi güle güle diyorlar.
Yeni Clearman üçü bir arada. Kepekten arınmış saçlar, temiz bir yüz ve ferah bir vücut için güçlü bakım.
seksen sekiz yılı hakikaten benim hayatımda bir sporcu sakatlığı değil, bir hayati tehlikenin olduğu bir sakatlık. Sakaryaspor Kupa maçı çok iyi hatırlıyorum. Ben bir hava topuna çıktım sevgili Turan'la. Turan Sofuoğlu'yla çarpıştık, kafa kafaya çarpıştık. Şu yandan aldım darbeyi. Ben yere düştüm. Hakem bir şeyin var mı dedi. Konuşamamaya başladım. yedi sekiz dakika daha devam ettim. Sonra bir hava topuna daha çıktım. Biri sakatlandı. Eğildim. Benim burnum kanamaya başladı. Yere düştüm. Sakarya Hastanesi'ne kaldılar. Biz burada müdahale edemeyiz dediler. Beyin kanaması geçiriyor dediler. Beynimin kanadığını o, o anda beyin kanaması geçirdiğim sol bölgeden. Maçı soruyorlar. Golü hepsini anlatıyorum golü. Hatırlamaması lazım diyor. Hakikaten hayati bir tehlikesi olan şeydi. Bir hafta beklendi. Cerrahpaşa'da yattım. İşte kanama devam mı edecekti? Yoksa bir absorpsiyon çekilecek miydi? İşte kanama çekildi. Ben ölüm riskinden, hayati riskten kurtuldum. Haberlerde Metin öldü diye çıktı. Bugün oynanan maçta Beşiktaşlı Metin Tekin hayatını kaybetmiştir diye çıktı. Profesör Ertuğrul Sayın, Ertuğrul abiyle beraber İngiltere'ye gittik, Londra'ya. Orada işte bu konuda bir kompetent profesör var. Ona gittik. O da bana bir daha oynayabilirsin dedi. Bir daha adama değil topa kafa vur dedi falan, böyle bir espriyle deyip. altı ay sonra artık futbol oynayabilecek durumdaydım. Oynama kararı çıktı. Benim için muazzam bir şey. Sadece sakatlık değildi yani. Hem hayati tehlike artı futbol oyununa devam edemeyeceğim, mesleğe devam edemeyeceğim bir sakatlık geçirdim. yirmi dört yaşındaydım bu sakatlığı geçirdiğimde. Benim kafamda hatırladığım olay futbol oynayıp oynayamamaktı. Ama tabii sonra dönünce o bambaşka bir hikaye başladı benim için. İşte o zamanlarda hayata farklı bakacağım, işte oradan direkten döndük falan. Bir dönem oluyor ama ondan sonra tabii <laughs> normal hayatımıza başladık tekrar.
Metin vuruyor kafayı.
Metin yükseliyor. Metin, Metin ceza alanının içinde.
Metin gol pozisyonunda Metin.
Yaratıcı hareketler var ve golleri yakalıyorsunuz sırayla. Tabii diğer gollere ulaşmak kendine güveniniz geldiği için çok daha kolay oluyor.
Ön planda oluyorsunuz bazı şeylerden dolayı, okulunuz var, işte e, sosyal hayatınız gibi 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 nedenlerden daha çok basında yer alıyorsunuz. Ve o zaman basın, kendini ne zannediyorsun? Ya bir şey değil. Yani ne yapayım, öyle yapıyor basın basın yani. Kendini farklı mı zannediyorsun? O zaman farklı olmak <laughs> çok kötü bir şeydi işte. Böyle kalıyordunuz. Benim biraz hikayem buydu. Ben kimseye bir şey yaptığımı, Beşiktaş kulübünde bir ters bir şey yaptığımı, evet teknik direktörümle tartıştım. Kavga da, kavga edecek noktaya da geldi Gordon Milne'le. Evet bunlar da oldu futbol ortamında. Bugün bana sorsanız en sevdiğim, bakın en iyi demiyorum, en, en sevdiğim teknik adam çalıştırdığım Gordon Milne'dir. Hayat hikayesi gibidir. Çatışmalar olur, tekrar barışmalar olur, geri dönüşler olur. Futbolu bıraktıktan sonra başkan da başkanlığı bıraktı. Ee, çok seviyordu beraber toplanmamızı. İşte iki ayda bir toplandık akşam yemeğinde. Rakıyı da severdi Sayın Başkan. <laughs> O yüzden beni biraz daha çok severdi. Ortak yönlerimiz vardı. <laughs> vardı. Şöyle bir espri de yaparım ben ona, başkana yapardım o zaman. Hemen ben gelince gel yanıma otur derdi. Akşam sofrasında yanıma otur derdi. Beşiktaş'ta git Metin diyendir <laughs> Sayın Başkan. Ben de öyle. Başkan top oynarken git Metin diyorsun, rakı içerken gel Metin diyorsun. Olur mu böyle <laughs> falan diyorduk. Çok gülerdi. Ben kimseye git demedim falan şey yapardı. Hatta onu kızdırdım. Başkanım diyordum, o yolun karşısında heykelini de yaptırmışım. <laughs> Tabii heykeli de yaptırmışım. Çok mütevazıydı. Bu heykeli siz yaptınız. Bakmayın benim heykelim ama siz yaptırdınız o heykeli. Biz çıkıp top oynayan çocuklardık ya. Beşiktaş formasını giymiş. Evet, bizim dönemimizde üç kere şampiyon olduk. Bu başarıydı ama o zaman inanın anlayamıyordunuz. Genetik olarak yetenekli bir sporcuydum. Onu söylemem lazım. Ee, yeteneğimin hakkını verdim mi? Onu şimdi çok tartıştım. Orada keşkelerle dolu. Yani ne yaptığınızı anlamıyordunuz. Sadece çıkıp futbol oynuyordunuz. Birçok keşkem var tabii. Keşke futbola daha sıkı sarılsaydım, daha sıkı sarılabilseydim. Ben futbol tamamdır dediğim zaman yirmi sekiz yaşına gelmiştim. Elimden kayıp giyiyordu artık. O zamanlar yaşlar biraz daha farklı, futbolcu yaşları. Sıkı tutmaya çalıştım ama biraz zaman geçmişti. Keşke buna çok daha evvel sahip olabilseydim. Futbol tutkumu, tutkuluydum esasında. Bunu kabul etmeyi öğrenseydim, tutkumu kabul etmeyi öğrenseydim. Keşke futbolda işte o elli golü getirecek o tutkuyu çok da erken yaşta yakalayabilseydim. Keşke Beşiktaş için daha fazla şeyler verebilseydim. Verebilirdim çünkü. Yeteneğimle şeye baktığım zaman, verebildiklerime baktığım zaman hakkını veremediğimi düşünüyorum. İnanın. Birçok kişi farklı düşünebilir. Bak geldi on beş yıl. Hayır, ben kendi kendime hesaplaşmam benim daha iyi. Beşiktaş için daha çok şey yapabilirdim.
Ama günün sonunda bugün elli sekiz yaşındayım ben, dönüp baktığımızda hakikaten böylesine bir camianın içinde bir parçası olmak, bakın küçük bir parçası dahi olsa bir parçası olmak. Hani bazen insan hayatın anlamını sorgular. Niye geldik, niye gidiyoruz falan. Bizim hikayemiz de bu. Daha sonra ben antrenörlük yapmaya çalıştım. İşte şimdi basındayım, yorumculuk yapmaya çalıştım. Ama baktığım zaman geçmişime benim hikayem futbolculukmuş. Onu bir kez daha anlıyorum. Bu müzeye geldiğimde de anlıyorum. O formayı gördüğümde anlıyorum. Arkadaşlarımı gördüğümde anlıyorum. Bilmiyorum ne kadar yaşayacağız, ne yapacağız ama benim hayat hikayem Beşiktaşlı futbolcu olmakmış, onu anladım.